Merhabalar. Benim ismim Vildan Mevsim. dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Onunla birlikte dokuz Eylül Üniversitesi Teknoloji Parkı'nda Vinnova Sağlık İnovasyon Şirketi'nin de hem genel müdürüyüm hem kurucusuyum. Öyküm nasıl başladı? 2016 yılıydı. Onun önceki dönemde böyle bir iki yıl dokuz Eylül Üniversitesi'nin girişimcilikle ilgili bir takım eğitimleri, bir takım programları ilgimi çekmeye başlamıştı. Özellikle girişimcilik bugüne göre o dönemde biraz daha az konuşulan bir şeydi ve yeni çıkan bir kavramdı. O kavram doğrultusunda bu söylemleri, bu toplantıları duymaya başladım ve yavaş yavaş da izlemeye başladım. Sonuçta ben bir tıp doktoruyum. Girişimcilik esasında bizim çok alanımızda değil. Yani hem Ar-Ge'ciyim hem tıp doktoruyum. Girişimcilik bizim için çok yabancı terminolojiler, hep işletmenin terminolojisi diye baktığımız şeyler. Fakat baktım kendi alanımla ilgili tıp alanı son derece önemli alanlardan bir tanesi ki tıp sektörü buna çok, özellikle kamuda çalışanlar çok yatkın değil. Ondan sonra tabii o bağlamda Teknoloji Parkı'nın ve Detto'nun ekibiyle tanışma fırsatım oldu ve bir şekilde bana hocam bu tür programlar var, siz de düşünür müsünüz? Ben onlara bir şirket kurup bir takım ürünler satma, bazı buluşlar yapmayla ilgili de isteklerimi de ifade etmeye başlamıştım. Ondan sonra BİGG programının açıldığını bana ifade ettiler. Böyle bir program açılacak hocam. Sonuçta sizin de fikirleriniz var. Bu fikirleriniz doğrultusunda bir şirket açabilirsiniz ve bu şirketinizle de bu programlar doğrultusunda ilk ürününüzü üreterek ticari faaliyete başlayabilirsiniz dediler. O zaman sağ olsun arkadaşlar çok destek oldular. Benim bakış açımı genişlettiler. Girişimcilik ne demektir? Bir Ar-Ge'ci olmama rağmen bir girişimcilik projesi üretmenin ne demek olduğuyla ilgili pek çok şeyi onların hem deneyimlerinden hem bilgilerinden öğrendim. Ve projemi yazmaya başladım. BİGG programı doğrultusunda biz o dönemde uzun süreli bir eğitim aldık. Hem bütün arkadaşlarımız, yani o programa katılan yaklaşık zannedersem 25 kişi gibi bir proje alma sürecimiz oldu. Daha yüksek sayıdaydık.
Ve çalışmaya başladık. Bir taraftan öğrendik, bir taraftan projemizi yazdık. Programı bitirdikten sonra da ikinci hem birinci aşamasında pek çok aşamadan geçtik. Hem bilgimizi, görgümüzü arttırmak hem projemizi geliştirmek bağlamında ve sonuç olarak da BİGG'in ta TÜBİTAK'a kadar gittik. TÜBİTAK çok tabii ilginçti. Buradaki basamaklardan geçtikten sonra TÜBİTAK'ta orada hakemlerin önünde projemi savunma fırsatım oldu. Ve sonrasında da bizim üniversitemiz özellikle çok büyük bir başarı da elde ederek 9 Eylül ve esas Ege bölgesi belki demek daha doğru. Ege'deki pek çok üniversite o BİGG programında büyük başarılar elde ederek pek çok projenin fonlanması sağlandı. Ben de proje fonlanması olduktan sonra ilk işim tabii ki öncelikle muhasebeci bulmaktı ve şirket nasıl kurulur, nasıl yapılır onunla tanıştım. Şirketimi kurdum 9 Eylül Üniversitesi Teknoparkı'nda 2016 yılı 1 Nisan hem de kuruluşum. Halen 1 Nisan dendiğinde gerçekten benim için çok özel bir gün haline geldi. Sonrasında da projeyi de yapmaya başladık. Çok heyecanlı bir süreçti. İlk ürünümüzü ürettik. Benim şirketimin adı Vinnova. Vinnova inovasyonun yaşam inovasyonu isimlerinden ya da onların o bağlamda oluşturduğu bir isim oldu. Ve ilk ürünümüz de bizim yaşam tarzı değişikliğiyle ilgili bir teknoloji geliştirdik, bir yazılım geliştirdik. Bu yazılımı geliştirme sürecinde üniversitenin Teknopark'ındaki şirketlerle işbirliği yapma şansım oldu. Pek çok kişiyle tanışma şansım oldu. Bu doğrultuda oradan başladığımız yolculukta bugün artık Avrupa Birliği'ne kadar yürüyen projeleri yazabilir, hatta projelerin içinde olabilir olduk ki 4 yıl bunun için çok kısa bir süre. Sonuçta TÜBİTAK projesiyle başlayarak bugün artık Avrupa düzeyinde pek çok kuruluşla birlikte kazandığımız, aldığımız Avrupa Birliği, yazdığımız Avrupa Birliği projeleri oluyor. O yolculuk sonrasında şu anda mesela bir KOSGEB, bir TÜBİTAK projesini tekrar devam ediyoruz. Girişimcilik ve ürün üretme, ticari ürün üretme ile ilgili olarak çok önemli bir, bana farklı bir perspektif ve bir yol açtı. Akademisyen olmam nedeniyle özellikle girişimcilik, biz zaten Ar-Ge'ciyiz ama Ar-Ge'leri yaptığınız Ar-Ge faaliyetlerini ticari bir ürüne dönüştürüp, ticari ürün demek şu anlama geliyor. Sadece bunu kendinizin bir gelir elde etmesi diye bakmayın. Ticari bir ürün dediğinizde insanların kullanabileceği, onlara faydalı olabilecek bir ürün üretmeniz anlamına geliyor.
Ayrı bir yolculuk. Tabii bu yolculukta bir de ben bir kadın girişimci olarak da farklı şekilde önlerim açıldı. Örneğin pek çok etkinlikte kadın girişimci olarak özellikle davet ediliyorum. Kadın girişimciliğin bir de üst eğitim grubundan olduğunuzda, yani bu ülke açısından kadın girişimciler az değil. Fakat üniversite mezunu kadın girişimci sayısı ve örnek ve model olmaları açısından ve ülkeyi ileriye götürmek açısından önemli olduklarını düşünüyorum ki bu önemli olduğumuzla ilgili de pek çok platform bana da bu duyguyu yüklüyor gerçekten. İyi bir, güzel bir yolculuk. Bu doğrultuda o TÜBİTAK projesiyle arkasından biz Türkiye'den ki 3 tanesi dokuz Eylül Üniversitesi'nden olmak üzere, bir hocamız Ekonomi Üniversitesi'nden olmak üzere bize bir Oxford yolu da açıldı. Oxford'da 15 günlük girişimcilik, ileri girişimcilik eğitimi hak kazandık biz TÜBİTAK vasıtasıyla. BİGG fonunu almam bana böyle bir yolu da açtı ve 15 gün Oxford Üniversitesi'nin hem Teknoparkı'yla hem de üniversitenin akademisyenleriyle girişimcilik artı girişimcileri ve pek çok ticari faaliyette bulunan kişilerle 15 gün çok yoğun bir eğitim aldık ve yaklaşık 2 yıldır onların devam ettiği, sonrasında 2 yıl devam eden bir mentörlük süreci yaşadık. Girişimcilikten ben keyif alıyorum çünkü başka bir dünya, çok enerjik. Proje ve ticari ürün üretme kısmı Ar-Ge'nize başka bir değer katıyor. Ve insanlara faydalı olabilecekleri, hele biz tıp doktoruyuz ya, ben tıp doktoruyum. Tıp doktoru olunca sağlığa ellemek daha farklı bir yaklaşım. Ama başka bir dünya, girişimcilik dünyası. Türkiye'deki sektörlerin normal yaşanan, ister üniversite olsun, oradaki dünyadan farklı bir dünya ve üniversiteyle uygulama alanlarının çok kesiştiği, birlikte çalışabildikleri bir alan. O nedenle üniversiteler biraz Türkiye için hafif sırça köşkler diye ifade edilir. O köşklerinizden sokağa çıktığınız, farklı farklı disiplinlerle, farklı farklı sektörden insanlarla, farklı yaştaki insanlarla, farklı cinsiyetteki insanlarla birlikte yeni fikirler ürettiğiniz, yeni projeler yaptığınız, yeni fonlar kazanabileceğiniz ve yeni ürünler üretebileceğiniz bir alan. Ben çok seviyorum girişimciliği. Benim hayatımda başka bir pencere açtı ki 30 yıllık bir meslek hayatım var. Ama bu yaşlılığım için, daha doğrusu orta yaştan sonraki yaşlılığım için ayrı bir meslek benim adıma. Bunu ben bir meslek olarak da görüyorum. Ve Bu meslek doğrultusunda farklı bir şey yapmaya başladım. Sanki işte tıp fakültesini bitirdiğimde yeni bir mesleğin ne kadar idealizmi, ne kadar hevesi, ne kadar motivasyonu varsa girişimcilik de bana bu alanla ilgili sanki yeniden başka bir mesleğe başlıyormuş gibi bir enerji kattı. 4 yıl oldu. Daha dün gibi. Çok da küçüğüz bir taraftan. Ama hedeflerimiz büyük. Bu doğrultuda hem firmam hem birlikte çalıştığım pek çok firmayla birlikte temel hedefimiz Türkiye'yi ileri götürebilecek. Çünkü bilgi çağındayız ve bugün bilgi en değerli şey. Biz de girişimcilik alanında bilgi üretiyoruz. En önemli özelliği bu. Ülkemizi ileriye götürecek, dünyada tanınırlığımızı arttıracak, ülkemizin gelirini ve refahını arttıracak faaliyetlere katkıda bulunmak olarak bakıyorum ben bu tür girişimcilik faaliyetlerine. O nedenle de bana faydası son derece fazla, kendi bireysel gelişimim ve hayatla ilgili enerjim açısından faydası fazla. Bu doğrultuda yaptığım faaliyetlerin de hem çevreme hem öğrencilerime hem de bunu kullanacak insanlara ve sonuçta ülkeme ve dünyaya da faydalı işler olduğuna inanıyorum. Herkes gelip bunları bir ucundan tutmalı çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Ne kadar çok girişimci, özellikle genç arkadaşlarım ne kadar çabuk bu yola başlarlarsa o kadar büyüme ihtimalleri ortaya çıkacaktır. O nedenle herkes bu programlarla, bir çok önemli bir kapısı, herkes bu programlarda tanışıp ne yapacağını bir görmeli. Belki de önemli kapılarını açacaklardır. Mutlaka önemli kapılarını açacaklardır. Bu yola çıkmak için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum.